Fox TV ekranlarında yayınlanan fenomen dizi Yasak Elma dizisi oyuncularının özel hayatları merak konusu oldu. Kimi oyunculuğu bırakırken, kimi ise acılar içinde vefat etti. Bizler de bugün sizlere Yasak Elma oyuncularının gerçek hayatlarını ve son hallerini sırayla araştırıp bir araya getirdik. Bu tarz içeriklerin devamı için videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Nesrin Cavadzade, televizyon bölümünden başarıyla mezun olduktan sonra sahne ışıklarının altında kendine sağlam bir yer edinen yetenekli oyuncu sadece Türkçeyi değil, aynı zamanda İngilizce, Fransızca, Rusça ve İspanyolca dillerinde de ustalıkla iletişim kurabiliyor. Kariyerinin ilk adımlarını Tekan Stüdyo oyuncularında aldığı eğitimle sağlamlaştıran bu sanatçı, kendini sürekli geliştirmesiyle tanınıyor. Oyunculuk serüvenine Yersiz Yurtsuz dizisindeki başrol performansıyla adını duyuran yetenek, bu çıkışının ardından pek çok önemli yapımda yer aldı. Cemil Şov, Üç Kuruş ve Yasak Elma gibi dizi ve filmlerdeki başarılı performanslarıyla seyircinin büyük beğenisini kazandı. Son olarak Şahane Hayatım dizisinde Melisa Özsoy karakterine hayat veren oyuncu, kariyerinde yükselişine devam ediyor. İşte güzel oyuncumuzun son hali. Barış Aytaç, 8 Aralık 1985 yılında Ankara'da dünyaya geldi. 1,90 santim uzunluğunda, 80 kilogram ağırlığındadır. Gitar çalmayı ve spor yapmayı seven Aytaç, basketbolcu lisansına sahiptir. Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuarı Oyunculuk Bölümünde eğitim gördü. Okulun tiyatro topluluğunda yer aldı. Barış Aytaç oyunculuk kariyerine 2011 yılında Show TV'de yayınlanan Gün Akşam Oldu dizisiyle adım attı. 2012 yılında Evlerden Biri dizisinde Erdal, 2013 yıllarında Aramızda Kalsın dizisinde Taylan, 2014 yılında ise Boynu Bükükler dizisinde Doruk karakterini canlandırdı. 2015 yılında Tutar mı Tutar dizisinde Efe, Acil Aşk Aranıyor dizisinde Özgür, 2016'da Gülümse Yeter dizisinde Emre rolüyle izleyicilerin karşısına çıktı. Ayrıca Deli Bal isimli sinema filminde Onur rolündeydi. 2017 yılında Show TV'de ekrana gelen Kalp Atışı dizisinde Fatih karakterini canlandırdı ve buradaki rolüyle dikkatleri üzerine çekti. Son olarak ise Fox TV'de yayınlanan Yasak Elma dizisinde Caner karakterini canlandırdı. İşte genç ve yetenekli olan oyuncumuzun şaşırtan şimdiki hali.
Berk Oktay, 1982 yılında Ankara'da dünyaya gelmiştir. Aslen Elazığlı olan Oktay, 2006 yılları arasında modellik yaptı. Yüzün üzerinde defileye çıktı. Kariyerine 2004 yılının Haziran ayından sonra yurt dışında devam etti. Paris'e yerleşti ve Milano, Tokyo, Dubai, Moskova gibi şehirlerde D&G, Ferre, Gucci ve Prada gibi birçok markayla çalıştı. Türker İnanoğlu'ndan aldığı teklifle Türvak'tan özel oyunculuk dersi alarak Erler Film ile sözleşme imzaladı. Tatlı Bela Fadime dizisiyle tanındı. Ardından Akasya Durağı adlı dizide yer aldı. Daha sonra Kanal D'de yayımlanan Arka Sokaklar dizisinde rol aldı. Bu diziden ayrıldıktan sonra kariyerine ATV'de yayımlanan Alev Alev dizisiyle devam etti. 2017 yılında Fox'ta yayımlanmaya başlayan Savaşçı dizisinde Yüzbaşı Kaan Bozok karakteriyle başrol oynadıktan sonra diziden ayrılan Oktay, Kasım 2020 tarihinden Haziran 2022'ye kadar aynı kanalda yayımlanan Yasak Elma dizisinde Çağatay karakterini canlandırdı. Son olarak ise 2023 yılları arasında ATV'de yayımlanan Bir Küçük Gün Işığı dizisinde Fırat Ayaz karakterini canlandırdı. İşte oyuncumuzun son hali. Süreyya Gürsel Evren, 21 Aralık 1968 yılında dünyaya gelen Süreyya Gürsel Evren birçok dizi ve filmde yer aldı. Oyunculuk eğitimi alan ünlü isim Arka Sokaklar, Diriliş Ertuğrul, Payitaht Abdülhamit, Fi, Söz, Yasak Elma, Kırmızı Oda, Arıza, Masumlar Apartmanı, Destan, Baba gibi yapımlarda yer aldı. Ünlü oyuncu Masumlar Apartmanı dizisinde Vedat rolü ile de dikkat çekmişti. Oyuncu son olarak Üç Kuruş dizisinde Necdet karakterine ve ATV'de yayınlanan Destan dizisinde Toygar Han karakterine hayat vermişti. Pek çok yapımda yer alan ve son olarak da Masumlar Apartmanı'nda yer alan Süreyya Gürsel Evren'in ani ölümü herkesi şoke etti. Üçüncü kattan düştüğü iddia edilen Evren'in ölümüyle ilgili pek çok detay merak ediliyor. İntihar mı yoksa kaza mı olduğu bilinmeyen olayla ilgili inceleme başlatıldı. İddiaya göre gece arkadaşları ile bir restoranda eğlenen ünlü oyuncu, gece ilerleyen saatlerde Sancaktepe'de bir eve gitti. Sabah çevredeki vatandaşlar yerde hareketsiz yatan kişiyi görmesi üzerine durumu polis ve sağlık ekiplerine haber verdi. İhbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri yerde hareketsiz halde yatan kişinin hayatını kaybettiğini tespit etti. Yapılan incelemelerin ardından hayatını kaybeden kişinin Masumlar Apartmanı'nda rol alan oyuncu olduğu tespit edildi.
Ölüm sebebiyle ilgili herhangi bir açıklama gelmedi. Rol arkadaşından birçok taziye mesajı verdi. Şevval Sam ise acı haberi sosyal medyada verdi. Oyuncu Süreyya Gürsel Evren hayatını kaybetti. Allah rahmet eylesin paylaşımı yaptı. Ebru Şahin, İstanbul'da dünyaya geldi. Eğitim hayatına İstanbul Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi'nde başladı ve mezuniyetinin ardından oyunculuk eğitimi alarak bu alanda kendini geliştirdi. Oyunculuk kariyerine 2016 yılında Kan Parası filmiyle adım atan Ebru Şahin, kısa sürede yeteneği ve performansıyla dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. İlk deneyiminin ardından Babam filminde ve Savaşçı dizisinde rol aldı. Ancak Ebru Şahin'in asıl çıkışı İstanbullu Gelin dizisinde canlandırdığı Burcu karakteriyle oldu. Buradaki performansıyla geniş bir hayran kitlesi kazanan Şahin, ardından Yasak Elma dizisinde konuk oyuncu olarak yer aldı. Bu rolüyle de seyircilerin beğenisini kazandı ve kariyerinde önemli bir adım atmış oldu. En büyük başarısını ise Hercai dizisinde başrolü üstlenerek elde etti. Reyyan karakteriyle sergilediği başarılı performans genç oyuncuyu adeta zirveye taşıdı. Ebru Şahin'in oyunculuk yeteneği ve ekran karizması ona sektörde sağlam bir yer edinmesini sağladı. 2021 yılında Destan adlı dizide Akkız karakterine hayat vererek yine seyircilerden tam not aldı. Ebru Şahin'in kariyerindeki başarılarının yanı sıra özel hayatı da oldukça dikkat çekici. Ebru Şahin Türk profesyonel basketbol oyuncusu Cedi Osman'la evlendi. İşte ünlü çiftten birkaç kare.